Ağrı ya da acı, vücutta bir şeylerin yolunda gitmediğinin mesajıdır. Bunu hepimiz biliyoruz artık. Eğer narkoz ve ağrı kesici ile sinyali kesersek problemi iyileştirmiş olmuyor, tam tersine kronik hale getiriyoruz. Deprem bir olay değil bir olguydu. Arz'ın biz insanlığa işler yolunda gitmiyor mesajıydı. Bu mesajdan önce de birçok hadiseyle mesaj verdi dünyamız. Ama almadık. Tüm dünyada ve bu toplumun farklı kesimlerinde yıkıcı ve farklı türde depremler yaşandı. Çok acılar çekildi. Biz her seferinde unutup, kendimizi uyuşturup hiçbir şey olmamış gibi gündemimize döndük. Yani normalleştik. Şu anda olduğu gibi. Eğer sinyali kesmeye, kendimizi uyuşturmaya devam edersek daha büyük acılar yaşamamız kaçınılmaz. Çünkü insan ve dünya birbirinden ayrı varlıklar değil. Zihin ve beden aynı sibernetik sistemin etkileşimli iki parçası. Gök ve yer birbirinden uzak değil. Madde ve mana birlikte titreşiyor. Kalbimiz dünyanın kalbiyle birlikte atıyor. Yukarıda ne varsa aşağıda o oluyor. İçeride ne varsa dışarıya o tezahür ediyor. Hadiseler umursanmadıkça, problemler çözülmedikçe, yaralar sarılmadıkça, insana ve tüm canlılara değer verilmedikçe, başımızı ellerimiz arasına alıp benim tüm bu olaylarda acaba bir tesirim var mı, ihmal ettiğim ya da kaçırdığım bir şey var mı demedikçe kaçışımız devam ediyor. Acılar yine içeride kalıyor ve gün geliyor, patlıyor. Hayat bize hadiselerin diliyle akıllanın, kendinize gelin mesajı veriyor. İnsanlık olarak mesajı alabildik mi? En azından Türk toplumu olarak alabildik mi? Yoksa Kur'an-ı Kerim'de bahsi sıkça geçen kavimlerin durumunu bizzat deneyimliyor muyuz? Hava bize ders verdi. Covid. Ateş bize ders verdi. Yangınlar. Toprak bize ders verdi. Depremler. Sıradakini söylemeye gerek var mı? Ben artık huzur istiyorum. Gülmek, eğlenmek, neşelenmek istiyorum. Cümlesindeki gibi bireysel isteklerin artık kabul edilmediği ve artık eskisi gibi haz da vermediği bir döneme girdiğimizi fark edebiliyor muyuz?
Kolektif bir döneme girdik. Lütfen artık bunun farkında olalım. Huzuru da felaketi de birlikte yaşayacağız. Hangisini seçersek. Kendisinden başkasının huzurunu, huzursuzluğunu, acısını, mutluluğunu, açlığını, tokluğunu düşünmeyen kişi kolektifi idrak edemiyor. Ve bireysellik en büyük felaketimiz oluyor. Arınmamız gerekiyor. Daha çok arınmamız. yedi yüz yıl önce Şeyh Edebalı Osman Bey'e şöyle diyordu. Arın Osmancık, arın. Arın tekliğinden, kop avuntularından. Öyle insanlar vardır ki şafak vakti doğar, akşam ezanında ölürler. Öyle insanlar için dünya çok büyüktür. Arın Osmancık, arın. Dünya senin gözlerinin gördüğü gibi büyük bir yer değildir Osmancık. Bütün fethedilmemiş gizemler, bilinmeyenler, görülmeyenler ancak senin fazilet ve erdemlerinle gün ışığına çıkacaktır. Kolektifi hissedemeyen herkesin yalnızlaşacağı, aradığı aşkı, mutluluğu, güveni buldum dese de, istediği evi, arabayı, tarlayı, arsayı, yazlığı, parayı aldım dese de eskisi gibi haz alamayacağı dönemlere girdik. Lütfen fark edin. Vücudun bir tarafında acı varken diğer taraflar da mutsuzdur. Ayağınızda diken varsa aklınız ayağınızdadır. Devir sonuna geldik. Celali terbiyeden geçiyoruz. Eğitimin hızlandırıldığı dönemlerdir. Bireysel iyileşmenin yolunun kolektife katkıdan geçtiğinin sopayla da olsa öğretildiği bir dönemdeyiz. Erken idrak edenler bu dönemde daha huzurlu olacaklar. Ölseler bile. Sevgilerimle Akaşa.